Arkadaşlar herkese merhaba. Trabzonspor Rizespor maçını değerlendirmek için tekrardan buradayız. Ee, yendiğimiz için tabii ki mutluyum. Bir kısmen huzurluyum. Ama ee, oynanan futbol açısından bakacak olursak tabii ki yine Trabzonspor istediğimiz seviyede değil. Ee, ama hep söylediğimiz bir şey vardı. Trabzonspor'u bu kadro ile bizim istediğimiz seviyedeki Trabzonspor'u beklemekte bir hayal olur. Bugünkü maçta Ee, yine bunu görmüş olduk. Fakat ben e, daha baştan her zaman söylemiştim Becker'la alakalı, biliyorsunuz. Abdullah Hoca yani bu kadar tecrübeli bir insan nasıl hala Becker'la on birde başladı ben anlamış gibi değilim. Yani Becker'ın olduğu bir orta sahanın olmayacağını ya bütün hadi hadi bizi geçtik çok önemli değil. Yani futbol otoritelerinin hepsi de söylüyor zaten belli. Yani bu adamla beraber bu iş olmaz. Belli, orta sahayı düşürüyor. Ee, ve görünen bir şey. Becker, Forvet'te Djaniny ya gol attı bugün ama arkadaşlar yok yani görüyorsunuz. Yani Djaniny ya bilmiyorum ya Türkiye Ligi'nin Türkiye Ligi'nden ikinci liginde dahi top oynayabileceğini ben düşünmüyorum. Çok kötü yani. Bir de Marlon. Ee, Faruk diye biliyorsunuz sol bekte yeni genç bir arkadaşımız vardı. Kupa maçında da gayet iyi oynadı. Neden değerlendirmedi ben anlamadım. Marlon, Djaniny, Becker mümkün değil. Yani bunlarla beraber mümkün değil. Ve e, hadi orta sahada anlıyorum, forvette anlıyorum, alternatif yok ama Faruk'u denemesi lazımdı. Kesinlikle ben olsam direkt ilk on birde başlatırdım. E, çünkü yani Marlon sabaha kadar oynasa, on yıl oynasa Trabzonspor'a hiçbir şey verme şansı yok. Siz de gördünüz zaten. Sevindirici tarafını söyleyeyim mi size? En azından devre arasına doğru gidiyoruz. Eksiklerimizi görüyoruz. Tabii ki hoca da bunu görüyordur. Yani bize şu anda bir forvet lazım. İyi bir forvet. E biliyorsunuz Norveç Ligi'nde bir tane yirmi dört gol atmış bir arkadaş var. Eğer o transfer edilebilirse e, ki söylentileri var ama transfer edilebilirse iyi adam, ben gördüm. Çok uzun boylu değil ama çabuk bir adam. E, gol yapma becerisi de yüksek bir adam. Yani bize lazım olan e, ileri uçta bir adam ama bize bir kişi lazım değil. Siz de görüyorsunuz. Forvet'te en az iki kişi lazım. Orta sahada bir kere ön libero olarak her zaman söylediğimiz gibi e, bir Okay Yokuşlu lazım. Bir Okay Yokuşlu lazım arkadaşlar. E, ondan sonra alternatif olarak ikinci bir isim daha olabilir. E, stoperlerimiz şu anda fena değil. Sağ bekte işte Serkan oturdu. E, sol bekte de ben Faruk düşünüyorum. Faruk e, artı başka birisi olabilir. Faruk için diyeceksiniz ki ya çok erken diyorsun belki bunu. Ama yani Marlon'u kaç maç seyrediyorum. Ondan daha iyi olduğu garanti. En azından onu görüyoruz. Hoca da ben eksikleri bir an evvel işte gördüğünü ve şu anda nokta atışı transfer yapacağını düşünüyorum. Yani çünkü bu kadar boş transferler ve şu anda biliyorsunuz kadro dışı bıraktık üç kişiyi. Sanki onlarmış bütün sorumlu gibi. Yani e, bu da bir eleştiri olsun. Yani yönetimin kendi yapmış olduğu hataları bugün üç kişiye işte keserek e, tamam işte artık bunların yüzünden bu oldu zaten. Diabate'yi görüyorsunuz işte. Yani adama bir milyon altı yüz bin euro para vermişsin. Yazık. Yani vallahi yazık. Ben üzülüyorum yani. Üzülüyorum, yazık, günah. Böyle ne adamlar var diye. Ve bu adam geçen sene Sivas'taydı. Bunun için bak kesinlikle iddia ediyorum size. Bir araştırın, menajerler girmiş, yöneticilerden de birileri artık bir şeyler yapmıştır yani. Yoksa bu adamın gelip de Trabzonspor'da geçen sene Sivas'ta oynayamayan bir adam Trabzonspor. Hem de sen geçen sene ikinci olmuşsun. Yani bu sene başlangıçta biliyorsun, sene başta ne diyoruz? Şampiyonluğu oynayan bir takım kuruyoruz. Meğerse bunlar küme düşmemeye bir takım kurmuşlar, haberimiz yok yani. O yüzden e, nokta transferlerle beraber ben inanıyorum ki e, inşallah ikinci devre daha iyi bir takım olur. İkinci devreye kadar da en az puan kaybı neyse onunla beraber e, gitmemiz bizim için şu anda en faydalı şey. E, bugün çünkü şimdi artık iyi bir oyun beklemiyoruz. Yani bu, bu kadro zaten iyi bir oyun oynamaz. Hücum varyasyonu yok, görüyorsunuz, orta saha yok. Yani yine saçma sapan bir şeyler. Hayem Nwakaeme istediğimiz formda değil şu anda. Belki yani yeni adamlar, kaliteli adamlarla beraber belki o da formunu yükseltecek. Öyle düşünüyorum. Abdullah Hoca diyorum ya bak mesela şu Becker konusunda ısrar etmesi beni soru işaretleri kafamda oldu ki yani Abdullah Hoca gibi bir adam ya şunu nasıl göremez yani? Kaç maçtır Becker'ın yüzünden takımın düştüğünü nasıl göremez? Ben gerçekten hayretler içerisindeyim. Şaşırıyorum ve bir şuna da şaşırıyorum. İki hafta önce siz de biliyorsunuz maç sonu açıklaması sonra Bilal'i bugün kazandık demişti. Ee, bize bundan sonra kazandık. Bilal'i kazandığına dair basına yani şey açıklaması yaptı. Maç sonu açıklaması. Bugün o kazandık dediğimiz Bilal'i e, geçen hafta biliyorsunuz kupa maçtan sonra kadro dışı bıraktılar. Ben iki yani iki e, oyuncu için Abdullah Hoca'yla ciddi ters düştüm ve çok şaşırdım yani. Bir Becker, iki Bilal. Yani bunlarda hiçbir şey olmadı. Çok bariz belli. Neden ısrar ederler, neden yaparlar? Anlaşılır gibi değil. Trabzonspor'un en zayıf noktası orta saha. Yani beli yok. Artı forvetimiz yok zaten. O belli. Ben hayret ediyorum yani. Gerçekten hayret ediyorum. Ee, inşallah işte yani öyle düşünüyorum ki şu transferlerle beraber bir şeyler olacağını düşünüyorum. Ee, Yani gençlerden daha sonradan işte hani ciddi oyuna katkı sağlayabilecek isimlerin olduğunu düşünüyorum yedek kulübesinde. Hani onlar değerlendirilirse. Gerçi devre arası da yok. Hani diyeceksiniz ki devre arası direkt geçiş var biliyorsunuz. O yüzden bu arada hani kupa maçı da yok artık bir yere koy diyeceğim ama maçlarda ya hani üç beş fark öne geçtiğimiz maçlar olsa at içine diyelim oyuncuları da hani bir şeyler görelim. Ama kardeşim öyle bir maç da yok yani. Bizim öyle olacak maçımızın da olduğunu düşünmüyorum. Açık söyleyeyim. Ee, bakalım ne olur, kimler gelir? İşte Başakşehir'den var biliyorsunuz. Transferler belki olabilir. Hani eski oyuncularından getirileceği söyleniyor. Ee,